Herkese selam, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Yapmışken de sizlerle paylaşmak istedim. Haşhaşlı çörek yapıyoruz arkadaşlar. Belki böyle haşhaş tarzı çörekler seviyorsanız eğer mutlaka bunu deneyin derim. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Karıştırma kabının içerisine 2 su bardağı ılık sütüm, 3 yemek kaşığı kadar toz şekerim, 2 yumurtanın akı sarısı üzeri için 1 su bardağı kadar sıvı yağ, 1 çay bardağı kadar da yoğurdumu ilave ettim ve 1 paket kadar instant maya. Bu arada kullandığımız tüm malzemeler yumurta, süt ve yoğurdumuz oda sıcaklığında olursa çok iyi olacak. Bir miktar unumu ilave ettikten sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Ve sonradan un ilavesi tekrardan yapmaya devam ediyorum. Burada oğlum bana yardım ediyor. Biliyorsunuz çocuklar olunca hiçbir şekilde kaçamıyoruz. O da bana eşlik etti. Bir miktar un ilave ettikten sonra hemen yoğurmaya başlıyorum ve tezgahımın üzerine aldım. Ve orada da bir 5-6 dakika kadar yoğurdum. Ve sonradan kapatıp yarım saat kadar oda sıcaklığında bekletiyorum mayalanması için. Şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Karıştırma kabımızın içine koydum ve kapağını kapatıp yarım saat kadar bekledim. Arası için süreceğimiz haşhaşı hazırlayalım. Bir tarifimde kullandığım için bir çay bardağında vardı dolabın bir köşesinde, onu aldım. Ortalama 250 gram kadar haşhaş kullandım. Ve 3-4 yemek kaşığı kadar da toz şekerimi ilave ettim. Orayı çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Ve üzerine bir çay bardağından fazla, yani bir su bardağına yakında sıvı yağ ilave ettim. Ve toz şekerim eriyene kadar bir güzel karıştırıyorum. Sizler dilerseniz şekersiz de yapabilirsiniz sade bir çörek veya şekerli artı içerisine ince kıyılmış ceviz de koyabilirsiniz. İç harcımız bu kadar hazır şu an. Ve yarım saatin sonunda hamurumuz kabarmış. 7 eşit parçaya bölüyoruz. Şöyle tezgahın üzerine bir miktar un aldıktan sonra eşit 7 parçaya böldükten sonra bezeler haline getiriyorum. Bezemi açmaya başladım arkadaşlar. Şöyle büyük bir servis tabağı kadar açıp kenara koyuyorum hepsini. Aralarını unladıktan sonra üst üste gelecek şekilde koyuyorum. Çünkü hepsini alacağız şimdi tekrardan. Ayrı ayrı koymaya gerek yok. Yağlı bir hamur zaten. Hepsini aynı boyutta, aynı büyüklükte açıp kenara alıyorum. Son açtığım hamur bezemi artık tezgahımın üzerinden almıyorum ve haşhaşlı karışımımızı ilave ediyorum üzerine. 2 yemek kaşığı kadar böyle dolu dolu üzerine ilave ediyorum. Bu arada haşhaşınızı hazırlarken şöyle akışkan olması gerekiyor. Eğer ki böyle sürülecek gibi değilse yağ takviyesi yapabilirsiniz. Sıvı yağ ilave edip o akışkanlığı bulabilirsiniz.
Her tarafını kaplayacak şekilde haşhaşımızı sürüyoruz ve tek tek açtığımız hamurlarımızı üzerine koyuyoruz. Tüm katlarımızı yerleştirdikten sonra en üste koyduğumuz parçanın üstünü haşhaşlamıyoruz. Çünkü bu şekilde çekiştirerek ve merdane ile büyüttüğümüz için haşhaşlamıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Son parçayı sade bırakıyoruz. Ve elinizden geldiği kadar açmaya çalışın. Şöyle 34-35 santim kadar açtım ben. Yeri geldi merdane ile, yeri geldi elimle çekiştirerek açıyorum. İstenilen kalınlıkta ve boyutta olduktan sonra, yani çok kalın bırakmayın. Dediğim gibi açabildiğiniz kadar açın ve hamur kesme ruletiyle kesmeye başlıyorum. Kestiğiniz parçaları da çok çok kalın kesmeyin, çok ince de kesmeyin. Çünkü birbirine dolayıp saracağımız için. Bu şekilde normal bir iki parmak kadar bırakmanız yeterli olacak. Ve şöyle videoda gördüğünüz gibi çaprazına, yani bir tarafını sağa bir tarafını sola doğru sarıyoruz ve bir gül böreği gibi birbirinin etrafına doluyoruz. Şöyle sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Kestiğimiz şeritleri düzgün bir şekilde duracak şekilde aldıktan sonra birini sağ tarafa, diğerini de sol tarafa doğru çeviriyoruz birbirinin etrafında ve sonradan sarıyoruz. Yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine hepsini tek tek alıyorum. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, hem şekliyle hem de lezzetiyle yapmanızı tavsiye edeceğim bir haşhaşlı çörek arkadaşlar.
Tüm haşhaşlı çöreklerimizin sarma işlemi bitti. Şöyle tepsimin içerisine alıp üzerini örttükten sonra 15 dakika kadar tepsi mayası gelmesi için beklettim. Beyazın içerisine kullanmıştık. Sarısını da üzerine ayırdığımız 2 adet yumurtanın sarısının içerisine 1 yemek kaşığı kadar haşhaşımı ilave ediyorum. Ezilmiş haşhaşım kenarda vardı. Ve çöreklerimin üzerine her tarafına kaplayacak şekilde sürüyorum. Bu arada arada gördüğünüz de poğaçalar arkadaşlar, oğlum için yaptım. O böyle içerisinde üzerinde bir şey olan şeyleri yemiyor. Onun için de 2 adet poğaça yaptım. Fırınımı da bu arada 200 dereceye aldım. Önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Fırından çıkmış hali bu şekildeydi. Ortalama bir 5-10 dakika sonra şöyle sizlere göstermek istiyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra. Gerçekten lezzeti çok güzel. İster çayınızın yanına, isterseniz de davet sofralarında yapabileceğiniz gerçekten çok güzel haşhaşlı çörekler. Şöyle sizlere bir tanesini de yakından göstermek istiyorum. Şöyle kat kat görüyorsunuz, her katında bolca haşhaş var arkadaşlar. Gerçekten lezzeti çok güzel. Eğer ki böyle hiç bu tarz şeyler yapmadıysanız, tadını bilmiyorsanız mutlaka yapın. Gerçekten çok lezzetli. Çok güzel haşhaşlı çöreklerimiz oldu. Şöyle sizlere bir tanesini de yakından göstermek istiyorum. Dokunduğunuz gibi zaten şöyle hemen tel tel ayrılıp birbirinden dağılan bir çörek tarzı oldu. Dışı çıtır, içi yumuşacık, her katında haşhaşı alabileceğiniz bir çörek tarifi oldu. Bir tarifimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.